Zabıta da baş edemiyordu. Belki karışamıyordu. Hatta baskı yapmışlar. Ben bir zabıtaya söyledim de, belediyenin zabıtasına söyledim. Dedi ki bunlar baskı yaparak doğrudan valiliğe bağlandılar. Valiliğe bağlı zabıta bunlara müdahale edebiliyor. Onlar da gelmiyor demişlerdi. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Böyle bir sistem var. Yani yönetimlerin esnafa gücü yetmiyordu. Bütün esnafların dükkanlarını bayındır hale getiriyorlardı halkın bütçesinden. Ama halka da bak ceza yazarız. Şu eski evlerinizi boyayın, cilalayın, mantolayın diye de baskı yapıyorlardı. İşte Mısır çarşısı duruyor. Ay çok güzel. İşte geldim. Eski Ermeni Kilisesi. Çınarlı Cami'ye dönüşen. Ay şurada canlı hayvan pazarı vardı. Kanatlı hayvanlar. Onları esir ediyorlardı. İşkence gibiydi. Yazın tıkış tıkış böyle kafeslerde susuzluktan kırılıyordu o hayvanlar. Yani kümes hayvanları satış yeri. Ay şunlar bir açılsa teselli olacağız yani. Ay umarım yıkılmaz, açılır. Evet, o hayvanları esir edip o, o sokağa da girilmiyordu, çekim yapılamıyordu. Öyle zabıtayı falan da sokmuyorlardı. Böyle derebeyi gibiydiler. O kümes hayvanlarını işkenceyle hapsedip de satışa sunanlar çekime de izin vermiyorlardı. Biliyorlar çünkü hani suçlarını bildikleri için görüntülenmek istemiyorlardı. Hayvanlara nasıl işkence ettiklerini. Çok kötü şartlarda barınıyordu orada hayvanlar.
Uyan diye Allah korusun. Bugün, bugün rahmetli Özal'ın ölüm yıldönümü. Bugün ha, bugün on yedi.
وين انت؟
Millet ona gani gani rahmet.
Hmm, katma değer vergisini de Özal koymuştu. Ben de öyle hatırlıyorum onu, öyle anıyorum. Benim memurum işini bilir demişti. Rüşveti yasallaştırmıştı. Ay, bu çemkiren ayakkabıcılar gelmiş. Başlamışlar. Birkaç tanesi çalışıyor. Ay, ay çok güzel. Dibek kahveciler açıkmış. Emeksiz ve Malatya Dibek Kuru Kahve açılmış. Söğütlü Camii'nin altındaki mağazalar da çalışıyor. Açık. Şu karşı işte Akpınar. Cezmi Kartay'ın girişi görünüyor buradan. Ah teze camim, kadersizim, güzelim. Böyle kal sen. Böyle baş tacısın. Böyle kal. Gelecek nesiller deprem yaşamamak için, daha doğrusu yaşanacak da depremden böyle yıkım görmemek, acı çekmemek için yönetimlere belki çeki düzen verirler. Hayatımızla oynamayın. Şu yapıları sağlam yapın. Sağlam denetleyin derler. Bizi diri diri tabuta sokmayın derler.
Çekin güzelim cami gitti.
Gitti değil mi?
Tabii abi. En kral yer gitti.
En kral yer. Haklısın. Haklısın abi.
Malatya'nın en güzel yeri burası.
En kral yeri gitti, doğru.
Bir de bu gudubet şemsiyeleri koymuşlardı. Çok lazımmış gibi. Aa, Hikmet amcanın dükkanı yıkılmış. Yok. Şu araçların, beyaz araçların olduğu yerdeydi.
Bilal geldi bir araya emaneti veremiyor. Mehmet'in oğlu Bilal yok mu? Bizim Mehmet'in, bibimin oğlu. O geldi, bibim aradı, ona parayı veremedi. O bir verdi bana. Seda, Seda bir verle.
Ay, umarım yıkılmaz. Ne bileyim, insanlar girmiş, ben de girdim. Şimdi her şeye yıkılacak korkusuyla bakıyoruz ya. Ruh halimiz öyle. Başka şehirlerde bile aa, bu yüksek katlılara nasıl giriyorlar diye hala hayret ediyoruz. Depremden önce öyle değildik ama.
Orada güzel işte. Olursa olur. Olmazsa
Şöyle bir dolaştım. Şimdi yine aynı yere geldim.